Ankara'mızın genelinde yaklaşık 928 kırsal mahallemiz var. Bu mahallelerde üretime devam edilmesi için, çiftçilerimizin eksiklerinin giderilmesi için birçok alanda faaliyet gösteriyor. Kırsalda biz üretimin aksamadan devam etmesini istiyoruz. Kış aylarında da zamanımızı daha iyi değerlendirmek için sizlere eğitimler düzenliyoruz. Bugün burada kışlatma eğitimi dediğimiz arıcılıkta çok önemli olan kayıpların en fazla yaşandığı dönemdeki eğitimde size bildiğiniz şeyleri hatırlatmak, atladığınız şeyleri tekrar anlatmak babında somut bir eğitim gerçekleştirmek istiyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı kurslara gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü bizler daha yeniyiz. Tecrübe edinmek istiyoruz. Arıcılığın çok önemli bir şey olduğunu insanlara göstermek istiyoruz. Arının bir sürü nimetinden yararlanılabileceğini biliyorum.
Ben Ankara Balâ Avşar kasabasında arıcılık yapmaktayım. Yaklaşık 30 yıldır Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu yaptığı hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Bize yeterince bilgi vermektedir. Ve bu bilgilerden de biz kendimizi daha çok geliştirdik, daha faydalandık.